Değerli izleyenler, bugün amcaoğlum Metin Türk'le birlikteyiz. Kendisi halı yıkama ve koltuk yıkama üzerine dükkan açtı. Biz de kendisine bu yeni işinde evimizden de bir iş imkanı sağladık şu anda.
Teşekkür ederiz.
Koltuklarımızı ve halılarımızı ilk defa bir verelim dedik. Burada köy evimizdeyiz şu anda. Köy evimizde şu anda içeriye makineleri koydular. Nasıl temizlik yapılıyor onu da göstereceğim. Alaşehir'de hizmet veren bir dükkanı var şu anda. Şu an için sadece Alaşehir ve çevresine ve Sarıgöl çevresine hizmet veriyor. Metin kardeşimizin bir anlamda reklamını da yapmak istedim. Kendisi amcaoğlum oluyor aynı zamanda. Ve bütün artık bundan sonra halı ve koltuk işlerimize de Metin kardeşimiz bakacak ve yeni açtığı bu dükkanda da inşallah güzel paralar kazanacağını umut ediyorum. Şu anda yeni halı yıkama makineni de aldın.
Evet, aldık abi.
Nasıl işler hızlı bir şekilde ilerliyor mu artık?
İşlerimiz güzel, evet. Birazcık daha profesyonel şekilde hizmet verdiğimiz için birazcık daha hızlandı, güzelleşti, arttı.
Artık sezonu da geldi.
Evet, sezonumuz da geldiği için.
Sonbaharda herkes artık halı ve şeylerini yıkattırıyor koltuklarını herhalde.
Evet. Evet, çok güzel. Şu an evet dediğimiz gibi memnunuz. İnsanları da memnun ediyoruz.
Alaşehir'de hemen hemen bir numara olmaya doğru
Bir numara olmaya doğru ilerliyoruz, evet.
İnşallah bakalım.
İnşallah hepsi olacak zamanla.
Evet, içeri birlikte geçelim ve nasıl halı ve koltukları yıkıyor onları da size göstermek istiyorum. Burası bizim köy evimiz. Artık biraz da köyde yaşamak istiyoruz. Normalde Alaşehir'de evimiz vardı. Ancak biz köyde yaşamayı tercih ediyoruz şu anda. Yeni yaptığımız evde de tabii burası yol, toprak yol yan taraf. O yüzden çok tozluduğu için evin içindeki koltukları ve halıları biraz kirletme durumu olabiliyor. Çünkü burada kapı ve pencerelerde açık biraz da yaşanıyor halince. Evet, şu anda arkadaşımız şu anda halı koltuklara özellikle yıkamasını gerçekleştiriyor. Şöyle size göstereyim. Yakın çekimde siz değerli izleyenlerime nasıl yıkama yapılıyor bunları da göstermek istiyorum. Değerli izleyenler, ben şu iki koltuğumu ve şu mini iki koltuğu yıkatmayı planlıyorum. Şu anda temizliğini başladı arkadaşlar. Şu anda şu tulumbasıyla, sırt tulumbasıyla ilaçlı suyunu püskürtüyorlar. Şu makineyle de çekimini gerçekleştiriyorlar ve gayet de temiz oluyor. Şu anda şu gri koltuğu yıkadılar. Şu anda tertemiz oldu. Hatta arkadaşlar gelmeden önce çocuk bunun üzerine kusmuştu. Onu da temizlenmiş, tertemiz hale gelmiş. Bu düğmeli olan koltuklar tabii biraz daha zor temizleniyor ancak arkadaşlar özenle titiz bir şekilde işlerini mükemmel bir şekilde yapıyorlar. Şu anda bunun bütün üzerindeki fırçalarla şeyleri çıkarılmış oluyor. Özellikle Bütün her şey çıkıyor değil mi o şeyle?
Tozlar kabarıyor. Evet, köpük yardımıyla kabarıyor zaten. Burada
Üzerinden makineyle çektiğimizde de hiçbir şey kalmıyor.
makineyle çektiğimiz yüzeye geldiği için kirleri makinemiz de alıyor.
Evet. Şu anda arkadaşımız tüm hızıyla temizliğe devam ediyor. Makinelerini çektirirken de siz değerli izleyenlerime göstereceğim. Büyük bir makineleri var. Bu normalde koltuk yıkamak için özel bir makine.
Sanayi köpek.
Normal yerdeki halıyı da yıkayabiliyorlar ama halıları makineye aldıkları için götürüp yıkaması daha pratik oluyor. O yüzden halıları da dükkanda yıkamış olacaklar. Dükkandan da inşallah Metin kardeşimle inşallah bir video çekeceğiz.
İnşallah.
Değerli izleyenler, şu anda fırçalama işlemi de tamamlandı. Artık tamamen bu kirli suları çektirim içine geçildi. Ve ıslaklığı da kurutulmuş oluyor. Burada tüm suyu bu makine emdiriyor. Güçlü vakumlu bir makine bu. Makinenin özellikleri nasıl?
Yani makinemiz tek çekim olarak kuru ve ıslak olarak zeminlerden alıyor kirleri. Yani yüzeyden diyelim artık.
Kuru olarak da fırçalamadan önce bir çekim yapıyor musunuz?
Bazen yapıyoruz. Çok kirli koltuk, çok tozlu koltuklarda kuru olarak çekim yapıyoruz. Hani senin koltukları temiz olduğu için birazcık daha şey yapmadık yani.
Bizim koltuklar biraz daha temiz olduğu için gerek görülmedi yani.
Kendi gerek görmedik. Gerek gördüğümüz koltuklar oluyor. Mesela durulmayan evlerde bazen tozlar oluyor, şeyler oluyor. Tozlanıyor koltuk kendiliğinden. Tavandan düşen tozlar olsun. Onlar da ilk o uygulamayı yapıyoruz.
Evet, bizim tavanlarımız alçıpan arkadaşlar. O yüzden tavandan hiçbir şekilde toz dökülmüyor. Bu arada sobamızı da dün kurduk. Çünkü hava serinlemeye başladı. Belki buraya bir kalorifer düzeni de yaptırmayı düşünüyoruz. Şu anda arkadaşlar evin bakımını yaptıktan sonra artık bu işlere de geçeceğiz. Şu anda halıları kaldırdılar. Halıları da dükkanda yıkayacaklar. Koltuk yıkama işlemi tamamlandıktan sonra da arkadaşlar halıları da alıp geçecekler. Değerli izleyenler, tozlar bu şekilde makinenin içine çekilmiş oluyor. Evet, şimdi sıra bu koltuğa geldi. Evet, şu anda tozlu olan çamurlu sular bu şekilde çekilmiş oluyor. Bayağı da tozlanmış. Yol kenarı toprak yolu olunca bu şekilde aşırı derecede tozlanıyor her şey. Evet, şu anda diğer koltuklarımız bayağı ışıl ışıl oldu. Tertemiz oldu. Bu iki koltuk da yıkandıktan sonra işlem tamamlanmış olacak. Evet.